Kızlar ben karamelli çikolata alacağım. Hmm, ben tost alacağım. Ben de tost alacağım. Canım hiç çikolata istemiyor çünkü çok açım. Ben bir tane karamelli çikolata ve vişne suyu alabilir miyim? Bana kaşarlı tost lütfen. Ben de kaşarlı tost, bir de çikolatalı süt.
Tamam kızlar, hemen hazırlıyorum. Of, beden dersinde çok yoruldum ya. Çok da acıktım. Kantine gideyim en iyisi.
Acaba ben de mi tost alsam ya?
Ufaklıklar çekilin.
Aa, Aa ayağım ezildi.
Ali abi bana bir tost karışık olsun.
Ne yapıyorsun sen ya? Hem bizi ezdin hem de hiçbir şey olmamış gibi sipariş veriyorsun.
O ne ya, bir şey mi konuştu? Allah Allah, çok minik olduğu için duyamıyorum galiba. Böcek falan herhalde.
Böcek mi? Sen bize böcek mi dedin? Ya bu ortaokullar neden hep ilkokullara bebekmiş gibi davranıyor?
Bak ya, hala geliyor şu minik ses.
Bana baksana sen. Kızlar durun, kavga etmeyin.
Çocuklar iki dakika bekleteceğim sizi. Öğretmen hanım çay istemişti. Hemen geliyorum.
Sen ne hakla bizim sıramızı alıyorsun acaba?
Bana bak küçük kız. Seni hırkandan tuttuğum gibi şu duvardaki askılara asarım.
Ya öyle mi? As da görelim o zaman. Kızlar yapmayın, asarım diyor. Susun bence. Maya nasıl assın bizi, saçmalık. Küçük olabiliriz. Ama bizim de haklarımız var. Sen bizim sıramıza geçemezsin.
Aa öyle mi? Ama bakın geçtim bile.
Seni var ya. Nisa dur.
Gürbüz hayırdır karşım, bir sıkıntı mı var? Yok yok çocuklar, şu minik ilkokula giden kızlar biraz vızıldıyor da.
Hala minik diyor ya.
Minik değilseniz nesiniz o zaman?
Biz ikinci sınıfa gidiyoruz bir kere.
Aman aman ne kadar da büyüklermiş. Hocam gelin size bir çay ısmarlayayım. Sağ olun müdür bey, benim de sizinle konuşmak istediğim bir öğrencim vardı. İyi olur. Harika, gelin o zaman. Siz biraz büyüyün de öyle gelin. Hem su büyüyün diye bir laf öğretmediler mi size?
O öyle bir şey değil. Nineler dedeler için geçerli o bir kere.
Haklı kardeşim, o bizim için değil. Yo, büyük demiş, dede dememiş.
Öyle olsaydı su dedenin derdi. Şimdi hadi gidin, bir daha görmeyeyim sizi. Çocuklar.
Aa, müdür geldi.
Kanka müdür geldi, kesin çok kızacak. Hayır hayır, bana bırak.
Müdür öğretmenim, bu abiler bize kötü davranıyor.
Öyle mi çocuklar? Şey müdürüm, öncelikle selamünaleyküm, kusura bakmayın. Arkadaşlar küçük ya, biraz korktular. Ama biz onlara abilik yapmaya çalışıyoruz.
Ne?
Yani bir sorun yok müdürüm. Biz onlara abilik yapıyoruz dediğim gibi. Ee, ne de olsa bu minikler geleceğimiz değil mi? Onlara iyi bakmalıyız.
Ne diyor bu ya?
Aferin oğlum, ne kadar güzel konuşuyorsun. Adın ne senin? Adım Gürbüz müdürüm. Naçizane okulumuzu ve dünyamızı daha iyi bir yer haline getirmeye çalışan bir yedinci sınıf öğrencisiyim. Aferin oğlum, aferin sana. İşte gençlik böyle sorumluluk sahibi olmalı.
Ama o öyle biri değil ki.
Değil mi minik kardeşlerim? Korktuysanız üzgünüz ama unutmayın, biz sizin abileriniziz. Ne zaman ihtiyacınız olursa gelin bize. Harika, harika. Aferin çocuğum, çok sevdim seni Gürbüz. Şimdi öğretmeninizle bir konu konuşmamız lazım. Yoksa seninle daha çok muhabbet etmek isterdim. Tabii müdürüm. Yalnız Ali abi e, bir öğretmene çay götürmeye gitti de şu an burada değil. Tamam o zaman biz de odamıza getirmesini rica ederiz. Görüşmek üzere çocuklar. Derslerinize iyi çalışın, tamam mı?
<laughs> Gördünüz mü? Suçlu ama kendini bir şekilde müdüre sevdirdi gıcık şey. Sen nasıl gıcık birisin ya? Hem suçlusun hem güçlü.
Hayır, yanlış söyledin. Hem güçlüyüm hem de büyük.
Allah'ım ya. Bu büyük olmak nasıl bir şeymiş, havasından geçilmiyor.
Ee, büyüyünce anlarsın artık.
Hala büyüyünce diyor ya. Ben zaten büyüküm. Bir kere bu kadar kibirli olman çok kötü. Sırf büyüksün diye böyle kibirlenemezsin. Hem kibirlenmek çok kötü bir şey. Evet, kibirli gıcık.
Bana bak. Ufaklık, bir yol ver bakalım. Ufaklık mı? Sen kime ufa... Şey pardon pardon liseli abi. Geç buyur. Teşekkürler.
<laughs> Gördünüz mü? <laughs> Gördün mü, sana da bizim gibi davrandılar. Ufaklık dedi sana. <laughs> Abi, bu abiler bizim sıramızı aldı. Abi mi? Bu liseli abi senin abin mi? Evet, hani size bir ara bahsetmiştim.
Öyle mi çocuklar? Hiç yakışmıyor sizden küçüklere böyle zorbalık yapmak. Zorbalık mı? Estağfurullah abi. Biraz fazla küçük oldukları için göremedik. Sırayı boş sandık, geçtik o kadar. Hadi kızlar geçin benim önüme, alın istediğinizi.
<laughs> Gördün mü, önüne geçiyoruz. Şey, konuşursan duyamayabiliriz. Ee, ne de olsa sıranın en önüne gidiyoruz. Hadi bay. Ya Maya, madem senin liseden abin vardı niye söylemiyorsun ki bize? Sabahtan beri burada uğraşmaya çalışıyoruz. En azından abimiz var diye hava atardık. Ama Nisa, daha az önce demedik mi Gürbüz'e hava atmak kötü diye. Boş ver, iyi ki de yapmadık. Hem akıl yaşlı değil baştadır.
Geldim çocuklar. Hadi sıradan söyleyin bakalım isteklerinizi.
Ya ben çok acıktım. Hadi artık yemekleri alıp çardağa gidelim. Ay evet.